Efendim yeniden herkeslere merhabalar diyoruz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. İşinin Ehli programımız tüm hızıyla devam ederken biliyorsunuz her programımızda işinde, branşında ve ranjında çok değerli isimleri stüdyomuzda konuk ediyoruz ve onlara işleriyle alakalı biraz daha detaylı söyleşiler yapıyoruz. Bugün de yine çok değerli bir isim, işinde ehil, çok değerli bir isim konuğumuz olacak efendim. Kübra Durmuş bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün de sizlerle güzel bir söyleşimiz olacak. Tabii konumuz çok keyifli bir konu ama öncesinde sizi biraz tanımak isteriz.
Ben Kübra Durmuş. Aslında Ankara'dan Elazığ'a çok kısa bir süre önce geldik. Yaptığım işteki maceram yaklaşık 5-6 sene önce başladı. Evde sıkıldığım için bir hobi arayışına girip ufak ufak eğitimler almaya başladım. Sonra hobimin beni getirdiği nokta olarak buralardayız ve çok mutluyum burada olmaktan. Başka insanlara da ilham olmaya çalışıyorum.
Bazen hobilerimiz bizi aslında hayalimizin de ötesinde bir noktaya götürüyor. Sizinkisi de sanırım öyle bir hikaye.
Kesinlikle öyle. Çok haklısınız.
Evet, hobimizden biraz bahsedelim. Peki Kübra Durmuş ne yapar?
Aslında minik minik kurabiyeler yapmaya başladım. Ardından insanların hayallerini somutlaştırabileceğime kanaat getirdim. Herkes yapabiliyor, ben de yapabilirim. Öğrenirsek aslında her şeyi yapabiliriz diyerek çıktığım bu yolda bugün insanların güzel günlerine eşlik edebiliyorum. Akabinde ufak etkinlikler düzenleyerek hobi alanımı başkalarının da hobi alanı olması açısından düzenliyorum ve bence insanlara da iyi geliyor bu etkinlikler.
Aslında şöyle bir şey var efendim, kurabiye, kek, bunlar 7'den 70'e herkesin sevdiği, keyif aldığı, aslında yapmaktan değil de yemekten daha çok keyif aldığımız bir şey.
Evet.
Şimdi eminim ki gençler, çocuklar, hanımlar, beyler, herkes bu kısmı özellikle izleyecekler. Çünkü herkes için bir keyif haline geldi bu durum.
Evet.
Peki nasıl başladık bu olaya?
Pandemiden hemen önce hamilelik sürecim oldu. Aslında kurumsal hayata devam ediyordum. Biliyorsunuz kurumsal hayat genelde çok yoğundur ve o stres sizi boğar sürekli. Kurumsal hayattan bir inzivaya çekilince, pandemi süreci de olunca dedim ki benim bir hobi alanı yaratmam lazım kendime. Bir şeylerle meşgul olmam lazım. Çünkü mutluluk bence meşgul olmakta ve güzel kazanımlar elde etmekte saklı. O şekilde minik eğitimler aldım ve şu anda da buradayım.
Pekala. Şimdi tabii bu noktada çok güzel bir başarı elde ettiniz. Aktiviteler olarak neler yapıyoruz?
Yani, yine bu noktada kurumsal hayattan yola çıkacağım. O stresten kurtulmak için kendime bir alan yaratmak istemiştim. Sonra dedim ki aslında şu anda iş hayatına devam eden, o stresi yönetmeye çalışan bütün insanların buna ihtiyacı var. Neden hobi alanımı bir etkinliğe dönüştürüp de bunu insanlara kazandırmayayım diye kendime sorarak bu yola çıktım. Aslında bu etkinlikler yurt dışında yapılıyor. Bayağı yoğun ama çok bu kısımlarda, bu illerde yoktu.
Evet.
Hadi yapayım dedim ve bu vesileyle birçok insana ulaşabildim.
Sanırım hobimizin ismi Tubis Kek. Kübis Kek.
Evet, kübis kek.
Kübis Kek. Şimdi kübis kek yaparken özellikle muhtemelden yani ben öyle düşünüyorum. Herhalde çocuklar birazcık daha ön planda.
Aslında dediğim gibi, stres yönetimini kontrol altına almak için daha çok büyüklerle yola çıktık ama yeni projelerimizde okullarla anlaşıyoruz. Çünkü çocukların doğum günü kutlamalarında örneğin hazır bir pasta alıp onun üzerindeki mumu üflemek yerine kendilerinin katkıda bulunarak ortaya çıkardığı minik de olsa bir pastanın ya da cupcake'in onları daha çok mutlu ettiğini gördük.
Ama çok güzel bir şey.
Evet, kesinlikle öyle.
Peki sadece okullar mıdır hedef kitlelerimiz?
Hayır. Keyifli vakit geçirmeyi önemseyen, çocuklarına güzel aktiviteler ya da hobi alanları aşılamaya çalışan bütün herkes aslında faydalanabilir.
Yetişkinler de bu hobiden faydalanabiliyorlar.
Kesinlikle. Yetişkinler, hanımlar, beyler, eşler, çocuklu ebeveynler, bütün herkesi kapsıyor aslında.
Şu ana kadar yani bizim kendi bir noktamız var mı yoksa genelde böyle farklı farklı adreslerde, farklı lokasyonlarda mı etkinliklerimizi gerçekleştiriyoruz?
Şu anda farklı lokasyonlarda gerçekleştiriyoruz. Okullarda yapacaksak biliyorsunuz çocukların güvenliği açısından okullarda yapmamız çok daha sağlıklı oluyor. Okullarda yapıyoruz. Şu an için işleyişimiz bu şekilde.
Peki etkinliklerdeki aldığınız tepkiler nasıl?
Çok güzel çünkü insanların gerçekten benim en başında düşündüğüm gibi buna çok ihtiyaçları varmış. Herkes çok keyif alıyor. 2 saat, 3 saat de olsa beyinlerini boşaltıyorlar ve güzel bir şeye odaklanıyorlar. En güzel yanı şu bu işin, kendileri emekleriyle beraber ortaya çok güzel bir eser çıkarıyorlar. Bu eserle mutlu oluyorlar. Artı akşam eve gidip o lezzeti sevdikleriyle beraber tadıyorlar. Bence en güzel kısmı burası.
Paylaşalım. Zaten hani bir şeyi yapıp ortaya bırakıp ve bunun beğenisini almak o da güzel bir şey oluyor.
Evet.
Tabii ki birçok etkinlikler yaptınız. Efendim Kübis Kek etkinliklerinden şöyle bir turlayalım. Bakalım nerelerde neler yapmışız. Hep birlikte izliyoruz. VTR'mizden sonra söyleşimiz devam edecek.
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi boom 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 boom. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi boom.
Da boyundan da koy koy. Çok şeker hadi hop give me five. Küresel dünya küresel life.
Evet, çok güzel videolar izledik. Çok güzel etkinlikler yapmışsınız. Peki, bundan sonrası için planlarınız, hedefleriniz nelerdir?
Aslında birçok planımız var. Bunları daha somut hale getirerek, daha çok insanın kalbine dokunarak, belki de hobi alanımızı başkalarının hobi alanı olması için eğitimler ya da farklı şekillerde taçlandırarak ilerlemeyi düşünüyoruz. Ama geri kalanı biraz sürpriz olsun diyelim.
Peki, o zaman birazcık ben şöyle ev halinize gitmek istiyorum.
Tabii.
Çocuklarınız?
Bir tane çocuğum var, 4 yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler.
O peki bu hobilerin, hobinizin, etkinliklerinizin neresinde yer alıyor?
Çok güzel bir soru. Çok iyi yerden yakaladınız biliyorsunuz.
Sevdi mi?
Çok seviyor, fakat stresli yanlarımla da aslında o biraz muhatap olmak zorunda kalıyor. Ama onun için de tatlı kısmı şurası bence, kremadan yiyeyim anne, kekten yiyeyim anne, bundan da yiyeyim anne. Annesi ne kadar minimumda tutmaya çalışsa da birçok çocuğa göre bir tık daha fazla faydalanıyor olabilir.
Sizinle de katılıyor galiba etkinliklere.
Yani etkinliklerde çok benimle beraber olamıyor. Eşim sağ olsun bu konuda çok destekçi. Eşim o vakitlerde çocukla ilgileniyor. Çünkü o an çok yoğun oluyor ve benim katılımcılarla birebir ilgilenmem gerekiyor. Oğlum yanımda olunca o biraz minimuma ineceği için çok o şekilde katılmıyor.
Bir sonraki sorumun aslında cevabını kısmen verdiniz. Eşinizin bu noktada rolü nedir? Size desteği nedir? O neler düşünüyor?
Yani onun desteği çok büyük. Şu anda onun desteği olmasaydı belki de burada bu şekilde konuşuyor bile olamazdım. Onun sayesinde onun beni idare etmesi, desteklemesi ya da hep arkamda olması sayesinde buradayım. Atölye hazırlıklarında bile yanımda eğer yardımcı olabilecek kişi o gün gelemediyse kendisi gelip benimle masayı hazırlar, her şeye ortak olur ve sonra oğlumu alıp onlar da keyifli vakit geçirmeye geçerler.
Peki şöyle bir şey, muhtemelen çevrenizde dostlarınız, arkadaşlarınız da sizin bu hobinizin, bu etkinliklerinizin çok yakın takipçileridir diye düşünüyorum.
Evet.
Şöyle geldiklerinde hadi bir kek partisi <laughs> yapalım dedikleri oluyor mu?
Yani genelde sevdiklerim çok uzaktalar ama burada arkadaşlarım var. Onları hemen davet ediyorum. Hadi gel atölyeye beraber vakit geçirelim. 2 kişilik boşluğum var. Siz de katılın ya da vakitleri uyuyorsa kesinlikle bütün etkinliklere onları da davet etmek istiyorum. Beraber gerçekten çok eğlenceli oluyor. Çok keyif alıyoruz.
Evet. Efendim, Kübis Kek Dediğim gibi pandemi sürecinde sevgili Kübra Hanım'ın hayallerini kurduğu, aslında hayal kurmak çok güzel bir şey.
Evet.
Hayali kurup onun peşinden gitmek çok güzel bir şey. Ben bu noktada size bir de hani ilerisi için planlarınız nedir diye bir soru yöneltmiştim. Hani bunu bir atölye haline getirmeyi planlıyor musunuz?
Evet, atölye haline getirmeyi evet, istiyorum, planlıyorum fakat sadece bununla kalmayıp bunu farklı detaylarla taçlandırarak insanların daha beğeneceği hale getirmek istiyorum.
Bir merkez haline.
Çünkü istiyorum ki ben bir hizmet veriyorsam, insanlar keyifli vakit geçirmek istiyorlarsa geldiklerinde akıllarında güzel bir iz bırakabileyim. Beni mutlu hatırlasınlar. Hoş sada ile benden ayrılmalarını istiyorum yani.
Peki etkinliklerimizi yaparken sadece kek, kurabiye, ya ürün yelpazemiz içerisinde neler var?
Şu anda cupcake süslemesi yapıyoruz çocuklarımızla beraber. Büyüklerimizle de genellikle bento kek atölyesi yapıyoruz.
Hı hı.
Yani küçük pastalar halinde ilerliyoruz. Ama ilerleyen vakitlerde eğer hani atölyeyi açıp farklı planlarımızı gerçekleştirebilirsek akabinde yelpazemizi genişletmeyi düşünüyoruz.
Mesela.
Mesela ne yapabiliriz? Konsepti değiştirebiliriz. O çekimlerle beraber işte pasta süslemeyi destekleyebiliriz ya da farklı alternatiflerle de ilerleyebiliriz. Örneğin pasta atölyelerimizi çiçek kompozisyonuyla renklendirmek istiyoruz. Hem zevke hitap etsin hem de ki insanların keyif alabileceği o ortamı, tekrar altını çiziyorum, onu yaratmaya çalışacağız.
Evet. Şimdi biliyorsunuz bizim özel günlerimizin aslında olmazsa olmazı kektir.
Evet.
İşte düğünlerimizde kek olmazsa olmaz. Bir pasta kesimimiz vardır. Doğum günlerinin olmazsa olmazı kektir muhtemelen. Misafirlerimiz geldiği zaman mutlaka kekimiz o ya. Kek bizim hayatımızın aslında bir noktasında, çok önemli bir noktasında mutluluğun bence sembolü mü oluyor kek?
Evet. Evet.
Bu noktada şöyle bir şey sormak istiyorum. Mesela benim özel bir günüm var ama siz tasarım da yapabiliyor musunuz? Yani şöyle bir kek tasarımı hazırlayabiliyor musunuz? Bu ihtiyaca cevap verebiliyor musunuz?
Tabii ki tasarımlar da yapıyoruz, özel günlere de eşlik ediyoruz. Takvimimiz genelde yoğun oluyor, çok az alabiliyoruz ama amacımız zaten çok fazla sipariş almak falan değil. İnsanların özel günlerini o özel tasarımlarıyla taçlandırmak, onlarla beraber özel günlerini yaşamak.
Evet. Standartların üstüne çıkartmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. O yüzden bu konuda da destek veriyoruz tabii ki isteyen müşterilerimize. Ama daha butik tarzda diyelim.
Efendim tatlı bir konuyla devam ediyoruz. Kek. Tubis kek. Mevzu çok derin. Kısa bir jenerik arası, yeniden buralarda olacağız. Biz programımız tüm hızıyla devam ediyor. İkinci bölümümüzden de herkese sevgiler, selamlar. Biz kekle devam ediyoruz. Çok tatlı bir program, çok lezzetli bir program. Sevgili Kübra, hemen sorularımı yöneltmek istiyorum ama öncesinde bir şey soracağım. Şimdi bu hayalinizin aslında temelinde bir çocuk sevgisi mi yatıyor?
Çocuk sevgisi yatıyor ve bence en temelinde insanın kendini gerçekleştirmesi yatıyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Neden kek?
Neden kek? Kendimi orada mutlu hissettim. Mutfağa girince mutlu hissettim ama yemek yaparken çok mutlu hissetmemişim. Tatlı bir şeyler yapınca çünkü tatlı insanları daha çok mutlu ediyor sanki. O yüzden kendimi buldum galiba orada.
O zaman hemen programımızın ikinci bölümünde genelde misafirlerimize ve konuklarımıza sormuş olduğumuz tek soru, tek cevap, bir kelime, bir kelime cevap şeklinde gideceğiz.
Tabii.
Ben böyle bir kelime söyleyeceğim. Siz o kelimenin sizin için ne ifade ettiğini bir kelimeyle bana söyleyeceksiniz.
Tabii.
Öf. Hayal.
Olduğum yer ya da olacağım yer.
Çok güzel. Çocuk.
Sevgi.
Kek.
Mutluluk.
Ev.
Huzur.
Aile.
Büyük mutluluk.
Evlat.
Her şey.
Çalışmak.
Yorucu.
<laughs> Evet.
<laughs>
Burcunuz neydi bu arada?
Başak.
Başak Burcusunuz.
Evet.
Burcunuzun özelliklerini taşıyor musunuz?
Kesinlikle %100 taşıyorum.
İşinizle ilintili mi?
Evet ve bence olması gereken özelliklere sahibim.
Evet.
İş açısından da. Ki
Elazığ'da yaşıyoruz.
evet.
Peki şu anki etkinliğinizin, konseptinizin Elazığ'da aldığınız cevabını karşılaştırırsanız, yani istediğiniz etkiyi aldınız mı, tepkiyi aldınız mı?
Kesinlikle aldım.
Beğenildi.
Çok beğenildi ve bu beni de ekstra mutlu etti, teşvik etti. Daha az yapmayı planlıyordum ama gelen dönüşler beni çok mutlu etti. O sebepten daha da fazla yapmaya çalıştım. Hatta Malatya'da bile yapmak istedim. Orada da yaptım. Orada da çok güzel bir dönüş aldım.
Evet. Türkiye'de nerelerde var?
Birçok ilde var. Batı tarafında özellikle birçok ilde yapılıyor. Ve bence birçok il içinde talep görüyor. Yeter ki müşterilerin mutlu olabileceği ya da katılımcı diyelim biz onlara, katılımcıların mutlu olabileceği bir alan yaratın onlar için.
Evet. Peki, o zaman şöyle birazcık da kişisel sorular sormak istiyorum.
Tabii.
Sizi en mutlu edebilecek şey nedir?
Ailemle vakit geçirmek bence şu an için.
Sizi en mutsuz edecek şey?
Onlardan uzak olmak. <laughs>
Sizi en sinir edecek şey?
Tembellik, tembel olunması.
Sevmiyorsunuz.
Hiç sevmiyorum.
Evet, bu da aslında bir şey, nasıl diyeyim, bir öngörü diye düşünüyorum.
Evet.
Evet sevgili Kübra, öncelikle çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Kübis Kek diye bir hayal, tatlı bir hayal, tatlı bir hayalin geldiği de noktadayız. Bu anlamda sevgili izleyicilerimize söylemek istediğiniz neler vardır?
Hayallerinizden vazgeçmeyin. Yapmak istiyorsanız eğer bir an önce ayağa kalkın ve minicik de olsa bir adım atın. Emin olun o minicik bir adım sizi belki kısa bir süre sonra, belki uzun bir süre sonra istediğiniz yere mutlaka taşıyacaktır.
Hani güzel bir söz vardır ya, en uzak yollar bir adım ile başlar diye.
Evet, çok güzel.
Hayalleriniz çok uzak olsa bile bir adım atın siz, o devamı gelecektir diye belirtiliyor.
Kesinlikle katılıyorum size.
Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. İnşallah biz de etkinliklerinizde zaman zaman yer almak isteriz.
İnşallah.
Ve çok daha güzel bir platforma taşıdığınızı da hep birlikte yine burada kutlarız. Efendim programımızın hemen akabinde yine Kübis Kek'in bugünkü etkinliğinden görüntülerimiz olacak. Hep birlikte izleyeceğiz. Bizler ise İşinin Ehli programımızı farklı farklı noktalarda, farklı lokasyonlarda ve çok değerli isimlerle yürütmeye devam edeceğiz efendim. Yeni bir konu, yeni bir konuk ve yeni bir programda yeniden görüşünceye dek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.